İyi günler. Endüstriyel otomasyon alanı mekatronik dalına hoş geldiniz. Mekatronik dalı mekanik sistemlerin elektronik devre elemanlarıyla bütünleşerek ve bilgisayar yazılımıyla işini alan çok disiplinli bir dal, çok disiplinli bir sistem. Biz bunu günlük hayatta ulaşım araçlarında, işte köprülerde, limanlarda, mobil sistemlerde, fabrikalarda seri ve otomatik üretimde görürüz.
Üsküdar İnovasyon Merkezimizde bulunan fabrika otomasyon setinin çalışmasını anlatacağım. İstasyonlarımızı başlatıyoruz. Birinci istasyonumuz dağıtım istasyonu. Görevi parçaları alıp diğer istasyona aktarmak. İkinci istasyon test istasyonu. Burada parçaların silindir gövdesinin boyu ölçülüyor. Boyu istenilen aralıklarda değilse ıskartaya ayrılıyor. Siyah gövdeler görüyorsunuz. Diğerlerinden biraz daha kısa. Gri ve pembe gövdelerse biraz daha uzun. Bunları kabul edilen olarak seçtik. Parça konveyör bant üzerine gönderiliyor. Buradan diğer istasyonlara aktarılıyor. Üçüncü istasyonumuz taşıma istasyonu. Parçayı aldı ve işleme istasyonuna bıraktı. Döner tablo sayesinde işlemler arasında hareket edebiliyor. Burada doğru konulup konulmadığı kontrol ediliyor. Doğru konulduysa delme işlemi yapılıp